Ay biraz abarttık mı galiba?
Hı hı. Gider ayak iyi geçirdim Nedim'e.
Pardon canım. Gider ayak derken?
Ay pardon canım ya, ben böyle evrene mesaj göndermiştim de.
Cemre de evrene mesaj gönderiyor galiba. Ablacığım, senin tarzında bundan sonra görümcen ilgilenecekmiş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yok öyle bir şey. Yani Damla kendi kendine şirinlik yapıyor işte.
Yine cicilerini giymeyeceksin yani. Damla istediği kadar şirinlik yapsın. Ben kocama şirinlik yapmayacağım diyorsun yani.
Ceren susar mısın? Yani ben bu konular hakkında konuşmayı pek sevmiyorum.
Ay utandı bu. Kıyamam, mahcup prensesim benim.
Ceren!
Abla, tamam. Tamam haklısın. En iyisi ben gideyim makyajımı tazeleyeyim. Abla dayağı yemeden değil mi?
Sen şimdi bir şey yiyeceksin ama.
Ne dedin?
Benim bir tikim var da öyle bir makyaj tazelemeye gittiği zaman duramıyorum ben. Hemen arkasından tazeliyorum. O yüzden bir gidip geleyim ben. Ben de bir makyajımı tazeleyeyim.
Hazır yengen elindeymişken biraz da makyaj dersi ver. Allah muhafaza o kahverengi fardan gözleri çürüyecek diye korkuyorum. Ne de olsa ablam.
Ben şimdi sevabına sana ders vereceğim. Açık ve net. Abimle ne haltlar yediğini biliyorum. Dua et, abim ve abim olduğu için susuyorum. Kafeslemeye çalıştın, beceremedin. Eline yüzüne bulaştırdın. Abimi ablana kaptırdın. Ama bak sana da teselli hediyemiz var. Amorti. Gerçi sahip olduklarına bakacak olursak piyangonun ta kendisi değil mi? Bak boşta kalmadın. Nedim'i kaptın. Bence akıllı ol ve boşanana kadar Nedim'in nimetlerinden faydalanmaya devam et.
Yani sen şimdi diyorsun ki ben yengemi Yedirtmem.
Abimi Moraniç'e. Abimi dünya yansa senin gibisine yedirmem. Ha bu arada iyi para harcıyorsun ama hala ucuzsun.
Bu iki etti Damla. Sen sakın ama sakın benim elime düşme. Sakın.
Ay sen de amma meraklıymışsın ya kardeşinin aldıklarına. Sana da aldık işte aynılarından. Şunları karıştırıp bir taraflarını kaldırma şunu.
Yani öylesine bakıyordum. Ayrıca sana aldık deme. Kendin aldın, kendin giyeceksin.
Ay tatlım küfür mü ettin şimdi sen bana? Yani senin bedenindeki şeyler bana olur mu zannediyorsun? Farkındaysan ben sıfır bedenim.
Ne oluyor ya? Neye bakıyormuş ablam? Sen yoksa benim cicilerime mi bakıyorsun?
Paketleri karıştırdım ben.
Kesin. Kesin öyledir. O değil de bu gece kocalarımız yaşayacak desene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.